Benim çocuğum sabah saatlerinde saat 6.40 civarı ben hazırlayıp okula gönderdim. 7.57'de beni aradı, ağlıyordu. Anne acil gel, ağlayarak beni aradı. Ben kalktım hemen koşa koşa okula gittim. Okula gittiğimde çocuk gözyaşlarının içinde rehberliğin oradaydı. Çocuğuma günlerce kitabına hakaret, tehdit, sözde taciz, her konuda çocuğuma zorbalık uygulamışlar. Çocuğumun kitabına tehdit yağdırmışlar, öğretmenlerine söylemiş, iki tane hocasına söylemiş. İşte beni tehdit ediyorlar diye, bu yazıyı yazmışlar diye iki defa dile getirmiş. Öğretmenleri bulursun bunları demiş. Yani bul bunları demiş. Benim çocuğum teneffüsteyken benim çocuğum o çocuğu nereden bulacak? Benim çocuğumun şu an bu durumda olmasının sebebi okulun müdürü ve öğretmenleri. Benim çocuğum şu an yoğun bakımda, karaciğerinin iflas etme derecesinde. Benim çocuğum oldu, başka bir çocuğa olmasın. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Benim çocuğuma günlerce okulda korkutmuşlar, tehdit etmişler. İşte evde söylersen şöyle yaparız, böyle yaparız. Çocuk içine kapanmış. Çocuğun psikolojisi bozulmuş. Dün okuldan aldığımda çocuk ağlayarak bana sarıldı. Anne dedi, ben artık dayanamıyorum, okula gitmek istemiyorum. Neden kızım? Çocuklar bana tehditler yağdırıyor, bana zorbalık yapıyorlar. Ben yemek yaparken çocuğu tehdit ettikleri için bana okulda zarar verecekler demiş. Çocuk o korkuyla psikolojisi bozulmuş, gitmiş kullandığı bütün ilaçları birden kullanmış. Çocuk o ilaçların hepsini birden alıyor ve ben dün saat 6'dan beri yani ne yaşadığımı bir ben bilirim, bir de Allah bilir. Ki bunları yaşatanlara da bırakmayacağım. Ben müdürle görüşmek istediğimi söylüyorum. Kalkıp bana diyorlar ki müfettiş orada görüşemezsin.